Bu videoda internetin en akılsız insanlarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Bowling topunu yıkamaya çalışmış. Kimseye bir şey olmadı ama lavabo gitti. Abi bir şey diyeceğim. Bowling topunu oraya attın mı sen? Çünkü yani lavabonun böyle kırılması mümkün <laughs> değil. Sen onu oraya bırakmışsın resmen. Şöyle sakince koysan okeydi. Dünya rekoru denemesi. Oldu mu abi? Rekoru kırdın mı? Hayda, duvarı deldin, o değil. Duvar delme rekorunu kırdın sen şu an. Kız arkadaşım ve ben güven düşüşünü yaptınız da abla ters yöne düştün ya. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu adam niye oturmuş izliyor? Gitsene ablanın yanına. Abla şu an yok bak. Hiç bunu konuşmadınız mı arkaya doğru diye? Bayağı abla yüzüstü gitti. Ailem gelmeden duvarı yapmam lazım. Sen duvara ne yaptın ya? Kapıyı çok sert açtın herhalde. <laughs> Duvar delindi. Evet, bence de ailen gelmeden yapman lazım. Oo, iyi fikirmiş bak bu. O kadar da kötü bir fikir değil. Kesinlikle belli oluyor yani. İşçilik çok kötü de o fikir iyiydi ama. Koşu bandının nasıl çalıştığını unuttun gibi bir şey. Abla ay ne kadar utanç verici. <laughs> Koşu bandının bir an çalıştığını unuttu herhalde. Bazen böyle olur. Beyin bir saniye durur, orada saçma bir şey yaparsın. Kardiyo planlandığı gibi gitmedi. Evet abi ittir. Hayır salma. Ay o toprak mıydı gübre miydi? Topraksa iyi, gübre ise hiç iyi değil ya. Bu ne? Bir şey yapmış ama fail olmuş. Ha, sahaya atladın sen. Yakalarlar bak. Şu an Amerikan futbolcular aha önünü kestiler. Aha o da düştü zaten. <laughs> Fail oldu bu. Sen ne yapmaya çalıştın ki ya? Güvenlik de geldi. Şu sahaya atlama işi nedir abi ya? Otur izle işte. Oğlumuz kapının arkasına saklanmaya çalışıyor. Nasıl ya? <laughs> Orada cam olduğunun farkına varmıyor mu acaba? <laughs> Saklanıyor orada. Görünmediğini zannediyor herhalde. <laughs> Hareketlere bak. Tabi görmüyoruz biz seni. Nereden görelim? Kapının arkasındasın. Walmart'ta tuvaleti kırdı. Sen bunu nasıl başardın ya? Bir insan klozette otururken nasıl kırmış olabilir klozeti? Hiç düşmedi de yani. Demek ki o arkada su dolu olan yer kırıldı. Futbol maçına boğa getirmek iyi bir fikir değildi. Evet, bence de hiç iyi bir fikir değil. Futbol maçına neden boğa götürürsün ki yani? Bak maç gitti şu an, boğa geziyor öyle kafasına göre. Gerçekten hiç iyi bir fikir değil. Artık oynayamıyoruz. Ay ağaçta ne görüyorum? İki tane top, bir tane de tenis raketi görüyorum. <laughs> Topu almaya çalışmışlar. Tenis raketi de kalmış orada. Benzin pompasını arabandan çıkarmayı unuttun. Tebrik ediyorum. Gitme, gaza basma. Aa! Neyse ki o hortum koptu. Yoksa daha kötü şeyler de olabilirdi. Evet. Türkiye'de başınıza gelecek bir şey değil. Çünkü yurt dışında insanlar kendisi benzinini koyuyor. Bizde zaten orada çalışan insanlar koyuyor da. Yani onu da nasıl unutursun ki ya? Denizden bir şey geliyor şu an. Tekne geliyor. Ay onun altı hep gitti abi. Tamam çok şekilli geldin, güzel geldin de onun altı hep çizilmiştir. O suda gitsin diye yapıldı yani, taşta nasıl gidecek? Köprüde yürüyen bir abla var. Aha telefon gitti. Ay o nasıl oldu? Selfie çubuğundan mı düştü o? Yok, orada galiba GoPro vardı. Nasıl düştü ya o? Abla yürürken Önden düştü, cebinden gitti. Artık nasıl gittiyse gitti. Dünyanın en saçma videosu. Ya şu çözümü gördükten sonra kesinlikle o insanlar böyle bir 10 dakika düşünmüşlerdir. Bakın çocuk oraya sıkışmış, çıkaramıyorlar. Ayırmaya falan çalışıyor abi, çıkmıyor işte. Ama sonra çözüm çok basit ya, bakın. Zorlamanıza hiç gerek yok. Çocuğu oraya çekeceğinize çocuk oraya gitsin. Al, çözüm bu kadar basit işte ya. <laughs> Kesin o adam bu olayı görünce böyle bir 10 dakika kilitlenmiştir. Takımın kaybettiğinde. Abi ne yapıyorsun? Ay, televizyonu niye kırdın? Takım kaybetti de sen televizyon kaybettin yani. O ne olacak şimdi? Çok saçma değil mi ya abi, televizyonu niye parçaladın? Sen şimdi televizyonu parçalayınca takım kazandı mı? Galiba helikopterdeyiz. Ha, merdiven atılacak, aşağı inilecekti de. Merdiveni bağlamamışsınız ki. <laughs> Artık inemeyeceksiniz orada. Merdiven gitti çünkü. Abi sen de mi? Ne olur saldırma televizyona. Yapma ne olur. Tamam vurdu, olmadıysa olmadı. Kırma televizyonu ya. Abi gerçekten inanmıyorum. Sen televizyonu kırınca onlar kazanmıyorlar. Televizyonu kırmanın kimseye bir artısı yok. O yüzden televizyonu kırmayın. Çok saçma bir hareket denedim ve takılı kaldım. Abi jimnastikçi güzel güzel şekil şekil hareketler. Aha kaldı. Nasıl çıkacak şimdi oradan? Kolların bacakların kadar açılmıyor. Evet, daha fazla açılması lazım. Kurtaralım. Abiyi kurtaralım. Nasıl çıkacak ya o? Bakayım nasıl kurtarmışlar? Ha, oradan gelmiş. Nasıl oldu ki acaba? <laughs> Ha, ön takla attırarak, tamam. Nintendo'nun bunu yapmasından nefret ediyorum. Download kodu varmış. Ben şimdi bu uzun kodu nasıl gireceğim diye böyle kodu paylaşmış da ben şimdi şöyle bir şey anladım. Satın alınca o kod çıkıyor, sen onu girip indiriyorsun. E sen bunu internete attın. Senden önce birisi bunu yazıp alacak o kodu. <laughs> Çok saçma değil mi? Yani şu fotoğrafı çekip oraya tweet atmak yerine kodu girseydin daha iyiydi. Şimdi hem tweet'i attın hem de kod gitti. Artık başkası girdi onu. En yakın arkadaşınızın akılsız olduğunu o akılsız demeden anlatın. Ne bu abla, o pervaneye? Ha, sen kıyafetlerini kurutmaya çalıştın hızlıca. <laughs> Bunun çalışacağını düşündün mü gerçekten? Yani keşke bir bantlasaydın, belki işe yarayabilirdi o zaman. Yine aynı şekilde bu abinin de en yakın arkadaşı biraz sıkıntılıymış. Ne oldu ki? Ha, arabayı ittiriyorlar. Abla sen nereye çıktın ya? Ha, kaldırımdan çıkmış. Öte tarafa düşmüş. Onu öyle kaldırıp götürmeleri lazım. Evet. <laughs> Ablacığım sen bir daha park etme ne olur. Pizzayı mikrodalgaya koyduğumda onların ne gördüğünü merak ettim ve telefonu kırdım gibi bir şey. Neyi merak ettin? Al, telefon gitti. Abi mikrodalga o. Mikrodalgaya telefon atılır mı? Pizzayı ben oraya koyunca pizza ne görecek? İşte böyle dönüyor pizza. Şimdi bu fotoğraf mantıklı mı değil mi ben onu düşünüyorum.
Güneş enerjisiyle çalışan powerbank almış. Oradan telefonun flaşını açmış. Flaşla oraya ışık veriyor. O oradan şarj olup telefonu şarj ediyor da. Şöyle bir şey var abi, telefon şarj olurken şarjı harcadı. Ayrıca da güneş enerjisi ışıkla çalışır mı? Yani telefon ışığıyla çalışır mı? Bilmiyorum, mantıklı olabilir, olmayabilir. Lütfen oturmayın, teşekkürler. Evet ablacığım, sen de oraya oturmuşsun. Güzel güzel, bir de orada fotoğraf <laughs> çektirmişsin. Bir şey diyeceğim, bu doğal taş gibi bir şey ya. Bunu biliyorum da ne olduğunu tam bilmiyorum. Bunu satıyorlar yani. Sen ona niye oturdun ki? O kırılır. İşte başına bir şey gelir. Oturmayın diyorsa oturma. Komik değil. Hangi posta kutusunun senin olduğunu unuttun? <laughs> Nasıl unutmuş olabilirsin ya? Abi bina numaranız var. Hani ev numaran yok mu? Kapı numarası denen bir şey var. Her dakika başıma geliyor diyor da. Bir kere öğrenince nasıl bir daha unuttun ya? Ayrıca mesela diyelim ki 100'e 17'de oturuyorsun. Abi 17 işte senin, o posta kutusu senin. Bir insan posta kutusunu unutamaz. Unutması için evinin adresini unutması lazım. Sizce de dünyanın en saçma reklamı değil mi? Hamilelik testi reklamı da ya, bir şey diyeceğim. Ablanın göbeğinden anlamadınız mı yani? Bu size nasıl sürpriz olmuş olabilir? Ablanın göbeği bu kadar olmuş. Böyle bakıyorlar. Aa, hamileymişim diyorlar. <laughs> Abi anlaşılmıyor mu? Bize de sürpriz oldu. Gerçekten çok şaşırdık. Tavuk böyle pişirilmeli. Dışı kahverengi, içi pembe. Bir şey diyeceğim. Sen pişirmemişsin ki bunu. Bu tavuk konuşuyor hala. Bu böyle yenmez. O içi pembe dediğimiz bu kadar pembe değil. O az pembe. Umarım bunu yememişsindir çünkü gıdaklıyor bu et şu an. Hayatımda bu kadar IQ'mun düştüğü bir anda hatırlamıyorum. Tenis raketinin üstünde W, o markanın logosu var ya W. Diyor ki o gölgede neden W yok? Acaba neden yok o W? Bir düşünelim, neden yok W? <laughs> Sizce buradaki gölgede neden bu W buraya çıkmamış? Sadece yanlış cevaplar. Mikrodalgada sanırım bir sıkıntı var. Bir şeyler yanıyor gibi. Bence video çekmeyi bırakıp baksanız iyi olur. Ne o ya? Ay, mikrodalgaya konmayacak bir kaptı o. Onu niye koydun? Bak her şey yanmış, pis pis koktu artık, o kullanılmaz. Ütünüzü kapatmanız için size bir uyarı. Ay, masayı eritmiş. Yere düşmüş, halıyı yakmış. Abi şuna bak, kaplama şimdi kalkacak, yenisi gelecek. Bir şey diyeceğim, kaplamanın da altına gitmiş bu, bayağı dünyanın çekirdeğine doğru gitmiş bu. Hemen git ütüyü kontrol et. Anneannesi ekmek kızartma makinesinin nasıl kullanılacağını bilmiyormuş. Nasıl ya? <laughs> Hayır ya teyze, öyle değil. Mangal yapıyorsun resmen sen. <laughs> Kıyamam ya. Üstüne koymuş, oradan ısıta ısıta devam etmiş. <laughs> Peki bu inekler sizce neyden atlıyorlar? Şu beyaz çizgiden mi atlıyorlar? Yerdeki çizgiyi herhalde bir şey zannediyorlar. Bak üstünden atlayıp gidiyorlar. Bir şey yok çocuklar, o düz bir çizgi, ondan atlamanıza gerek yoktu. Fıstık ezmesiyle alakalı bir şeyler var. Ha, onun tepesinde yağı birikir.
Sen de onu mikserle mi karıştıracaksın? Evet, geçmiş olsun. <laughs> Durdur artık, ne yapıyorsun? Durduramıyor da. Evet gençler, bu videonun da sonuna geldik. İnternetteki en akılsız insanlara baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.